Gelelim bizim İzmir yolculuğuna. Diğer başlıkları sona doğru bırakıyorum çünkü 1 saat 21 dakika oldu, yine uzadık.
Olmuş mu?
Oradaki şey İzmir yolculuğunda işte
Neyi atladık acaba?
yayını açarken önemli bir şey atlamadık aslında.
Hı.
Yayını açarken söylemiştik. İzmir'e gittik işte, Çeşme'ye, Alaçatı Ot Festivali'ne, Adalet Forumu vardı orada. Şimdi o yolculuk sırasında da böyle şey, bizim şey boşmuş. <chuckles> HGS.
Boşmuş değil ya. Bu yüklememişiz işte yani. Çok arabayı kullanmadığımız için pek HGS yüklememişiz. Daha ilk şeyden geçince
Dolayısıyla bariyerler açılmıyor yani. <chuckles> Girdiğimiz her gişede önümüzde bir bariyer.
dur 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 bende var, dur bak bak bak. Bir de şey böyle bir şey çıkar. 1, 2.
Abi puan toplar gibi şunları topladık ya.
Hiç doldurmaya da
<chuckles>
hiç zahmet etmemişiz. 1, 2, 3 gitmişiz. Dönüşte de doldurmamışız. 4, 5, 6. Bu vesileyle hangi şirketti bu? İsmini de söyleyebiliyor muyum?
Söylersin herhâlde artık yani.
Neydi ya?
<chuckles>
Otoyol AŞ. Sevgili Otoyol AŞ, sana en kalbi duygularımla <laughs> sevgilerimi, saygılarımı bir de sadece benden almıyor bunu, bir de devletten alıyor biliyorsun bir o kadar. Ne kadar ödedik? Sadece otoban parası bu. Yani köprü ve otoban parası. Bu şirkete ait olan buradan İstanbul'dan sabah çıkıp eğer akşam şeye gidecek İstanbul'dan çıkıp İzmir'e gidip geri dönecekseniz 2900 lira diye hatırlıyorum.
Yedi ₺2.725 aynen öyle.
2700 lira. Ha, 2725 lira biz sadece Allah'ın yoluna para ödedik. Allah'ın yolu deyince şimdi insanlar bana şey derler. Ama onu yaptılar falan. Evet yaptılar da baba yani fena yapmışlar yani. Hani bir o kadar da devlet ödemese gene diyeceğim ki hadi hayırlı olsun. Köprü zaten 800 liraya yakın. 790 lira falan. Yani 1500 lirası da köprü bunun. Yani köprünün çok iyi bir iş olduğunu hep söylüyorum ben Osman Gazi Köprüsü'nün. Çanakkale Köprüsü'ne çok ayarım, onu söyleyeyim. Yani çünkü o iki köprü Balıkesir'de birleşiyor. Buraya yapmışken öbürünü niye o kadar yapıyorsun anlamıyorum. Orada bir 10 milyar lira zarar var ayrıca. Osman Gazi Köprüsü'nde yine her sene 10 milyar lira civarında bir ödeme var. Üzerine bir de biz para ödüyoruz. Yani geçen herkes bir de biz para ödüyoruz. 2725 lira. Yani belgesi vardı, sana atmıştım, gördün mü Gülşah? Bir daha atayım mı?
Valla şimdi o belgeyi inceliyorum da bir yandan da onun ekran görüntüsünü almamışım, aldım şimdi.
Silmiştim plakayı falan.
<chuckles> Güvenli, önce güvenlik.
Gerçi plakayı görseler ne olacak? Plakayı görseler ne olacak gerçi de.
Ya, ne olacak ya?
Ha bu işte.
Bu arada burada bir köprü ücreti eksik. Git gel mi tek yön mü 795?
Gülşah bir şey söyleyeceğim ha. O yarın gelebilir. Bak yarın bana hatırlat, buna bir daha gireyim ben.
Valla ben bir şey söyleyeyim mi? Biz eksik ödemişiz yine burada.
Yok yok, hayatta eksik ödeme diye bir şey olmaz.
Yine
Ben sana söyleyeyim.
A, burada bir şey diyeceğim bak, git gel köprü yaptık.
Eksik ödeme diye bir şey yok.
Tek köprü ücreti var burada. O da faiziyle şey olmasın, işlemesin sonra.
Eksik ödeme olur mu ya? Onu bizden alırlar her türlü. Bak bugün gördüm 2021'den bir köprü geçiş ücreti 272 lira bir faiz gelmiş. Hani 3000 liraya çıkmış. Ödemedim onu artık bak. Burada bir doğru 795 eksik. Hapı yuttuk. Yarın bir daha 795 ödeyeceğiz.
Hı.
Demek ki onu da eklersek tutar 3500 lira oluyor.
Tabii bak ₺590 250 Yani şöyle ₺590 bir bak, giderken 14.32'de ödemişiz.
Peki biz 590 lirayı niye ödedik?
O bence başka bir şey. O İzmir çıkışı muhtemelen ödediğimiz.
Olur mu ya?
10.51 bak 18 10.51'de biz tam köprüden geçtik ve ₺795 köprü ücreti. Dönüş köprü ücreti yok.
Tamam.
O, işte, o eksik gelmiş.
O yarın.
20'sindeki köprü. Aynen, o yarın. Bak şu 16.40
Arkadaşlar biz köprülere 2725 lira ödediğimizi ve bunun çok olduğunu düşünerek size bilgisini vermek <laughs> istemiştik ama 2725 değilmiş. Bir kötü haberim var size, 3500'müş.
Aynen öyle. Toplamda 3500 olacak yani.
3500 lira vallahi ya.
Çok acayip gerçekten.
Evet, buradan İzmir'e giderseniz 3500. İki depoda benzin harcadık. Gülşah, ben sana onu da söyleyeyim. Yani kabaca iki deponun biraz üstüdür. İşte 40 küsür litre. 3500 lira da o. 7000 lira yani. İzmir'e gittim geldim 7000 lira.
Valla tüm bunlardan fırsat bulursak altına yatırım yapabiliyor muyuz hocam?
İşte. O yüzden arkadaşlar yayını beğenmeyi unutmayalım.
Altın ne oluyor?
<laughs> Abone olalım. Arkadaşlara tavsiye ederim. Yoksa ben bir daha İzmir'e gitmem. Bak bir daha da İzmir'e gitmem. Net söylüyorum. Arabayla da hayatta gitmem. <laughs> 7000 lira ne ya?
Kaldı orada. <chuckles> Altın hocam, altın.
Ama yani Gülşah'cığım şimdi ne bileyim.
Altın, paran varsa altın alacaksın diyorlar.
Ay, babamın bir lafı vardı yani yemeğe al, yani yemeğe harcanan paraya acımam derdi ya. Bu yol ya. Yola yani. Neyse. Evet, altın rekordu 3420 doları gördü onsu. Şimdi diyecekler ki arkamdan 7000 lira yol parasını bu kadar laf etti. Nasıl ekonomist? Valla ben sizin için çalışıyorum. <laughs> Kendim için değil. Nedeni de şu.
Ya, biraz fiyat performans bakıyoruz meseleye galiba. İşte, diyorsun ya, gerçekten verilmesi gereken bir şeyi verirsin de yola bu kadar para verince insan.
Yola gitti vallahi 7000 lira ya.
Bir de öyle 3,5 saatte falan İzmir'e gidilmiyor. Kesin bilgi arkadaş.
5. 5 saat. Net 5 saat.
3,5 saat falan diyorum.
Çünkü daha bak şeye bakmadım. Dönüşte biraz hızlı geldik biliyorsun. Daha kesilen cezalara da bakmadım. Bir de onlara bakacağım şimdi. <laughs> Ay ay vallahi ya.
Uşaklı bir izleyicimiz yazmış, demiş ki burada yıllardır sağ partiydi, 2024 seçimlerinde CHP'ye geçti.
Çağrı Bey.
Ciddi bir kopuş var AK Parti'den diyerek durumu da Anadolu'daki meseleyi de bu şekilde anlatıyor.
Vahşi bir kopuş içerisinde.
Zaten son yerel seçim de göstermişti de ne olduğunu ne bittiğini. İşte zaten öyle olduğu için bugünleri yaşıyoruz ya bakıldığında.
Dur bak ben notlarıma bakacağım. Şimdi bak birkaç notum var.
Yani.
Hemen vereyim istersen. Altın evet uçmaya devam ediyor. Bu sefer de Amerikan Devlet Başkanı Donald Trump Amerika Merkez Bankası Başkanı'na biraz sert çıktı. Sen ne yapıyorsun? Avrupa'nın gerisinde kaldın falan. Bu sefer de Amerika'da şey başladı. Merkez Bankası bağımsızlığı tartışması. Oradan ciddi çıkış var. Altın o yüzden altına doğru akıyor insan. 3420 dolar oldu onsu. Gram altında gidiyor. Her seferinde şunu söylüyoruz. Yani Amerika'da işler düzelmediği sürece altın pek toparlayabilecek, yani daha yukarı gidecekmiş gibi olma olasılığı yüksek. Siz şuna bakacaksınız. Yani Amerika'da durum toparlanır mı? Toparlanmaz diyorsanız o yukarı doğru gider. İkincisi Türkiye'de faizler son faiz artışıyla beraber, bunu Şenol Babuşçu Hoca paylaşmış. Oradan da görebilirsiniz. İhtiyaç kredisi faizleri yıllık %70'e geldi. Ya bakın yani 60'lara doğru gevşemişti. Bir faiz indirimi sürecindeydik. Dolayısıyla o faiz indirimi süreciyle beraber acaba bir miktar kredi genişlemesi olur mu diyorduk. Aa, olmuyor. %70'e doğru geri çıktı. Maalesef ki evet burada gördüğümüz gibi %70'de ihtiyaç kredisi, %60'larda ticari kredi. Ya Allah aşkına %60 krediyle kim borçlansın da mal alsın, mal satsın, yatırım yapsın ya. Ya bitti gerçekten bak bir yıldır böyle 14 Mart 2025 bu öne doğru gitsen önünde böyle bunun yani. Geçen sene Mart ayından beri en son 28 Mart'ta %50'ye çıkmıştı faiz. Ondan beridir hep buralarda seyrediyor. 60'larda 70'lerde şu anda kredi var. Zaten neden artıyor Türkiye'de borçlu takipteki kredi, ihtiyaç kredilerinde bu faizin yüksek olmasının da bir nedeni var. Bunu da söyleyeyim. Mehmet Şimşek belki bu durumu biraz toparlarım diye Amerika'ya gidiyormuş gene. Dünya Bankası IMF yıllık toplantılarını oradan para bulacağını sanıyor. Yani yazık. Verilen uçak parasına yazık. Kendisinin otel parasına yazık. Ama işte gidip bir eşi dostu görüp gelir. Hani biliyorsun Londra'dan arkadaşları vardır beraber çalıştıkları. Bir eşi dostu görür, gelir, selamlaşır. Sizde ne haber? İşler nasıl derler. Biz de işler biliyorsunuz işte. Biraz pek çok benlik bir şey yok. Her şeyi Adalet Bakanlığı'nda hallediyoruz der. O da sizde nasıl işler der. Bizde de işte Trump var. Trump'ın derdini çekiyoruz der. Böyle öpüşür, koklaşır ve bize biraz para gönderir misiniz der. Yok size para veremeyiz der. Sen olsan bize verir, sen olsan size verir misin diye sorarlar. Yok vermezdim der. Böyle hani bir 4-5 günlük güzel sohbet içerisinde Arkadaşlarını görür ve döner. Sonra dolayısıyla ama çıkmış şey demiş, kısa vadeli dalgalanmalar bunlar demiş. Kısa vadeli dalgalanma neyse 5 yıldır sürüyor. Geçiciymiş, program güçlüymüş, gördük ne kadar güçlü olduğunu. Onu ben hızlı gidiyorum sen bana şey dedin diye. Bu arada tabii bu altından iyi kazanan biri daha var biliyorsun. Altından çok iyi kazanan biri çıktı ortaya. Gördün mü sen onu? Çok para yapmış altın.
Yo, görmedim. Kimmiş o?
Bir kamu kurumunun devlet hava meydanları işletmesi bir daire başkanı varmış. 20 kilo altın yakalanmış şeyinde, kasasında.
Hımm.
Bir de 2 milyon dolar iyi prim yapmış.
Evinde.
Ama arkadaş o 20 ilk, hani o ilk gramı nereden bulmuş? Ben 20 kiloyu merak etmiyorum. İlk gram nereden geldi dayı? Bize bunu anlatırsan hepimiz öğrenmek istiyoruz. Zaten galiba tutuklanmış. Bunu da söyleyeyim.